Şu kardeşim Ferit kadar olamadın. Karısı Müge'yi ayartıyor. Sonra kızım onun yüzünden kaza yapıyor. Ama adam hala karısına sahip çıkıyor. Senin umrunda mı karınla kızın? Ha? Senin gücün yoksa sadece bana mı yetiyor?
Ne diyorsun ya?
Leman, biraz sakin olur musun?
Baba, kusura bakma ama ben artık sakin falan olamıyorum. Benim artık gerçekten burama kadar geldi.
Ne yapmışım ben de senin nerene kadar geldi? Ne yaptım ben? He? Saçma sapan konuşma, geç şuraya otur. Asabımı bozma benim.
Yeter, kesin şunu. Eğer aranızda çözemiyorsanız sorunlarınızı gidip birilerinden yardım alın.
Ben bu evde ağzımı açtığımda sorun oluyor. Ama yeni gelin ne yapsa ne etse hoş karşılanıyor. Ya Allah aşkına söylesenize. Onun üstüne vazife mi? Benim kızımı alıyor da Ebru denilen kadına götürüyor hastaneye. Ebru kim ya? Onun hükmü mü var bu evde? Söyleyin bana.
Ya kızım senin derdin Ayşe'yle değil Ayşe'yle. Senin derdin benimle. Kavga mı etmek istiyorsun? E gel edelim. Gel. Ama annemin babamın yanında bana şov yapma şov. Şov yapma.
Yeter ya, yeter, yeter. Ben bıktım artık, tamam mı? Bu evden de, yasaklardan da, kavgalardan da bıktım. Kimse kimseyi dinlemiyor, kimse kimseyi anlamıyor ya. Ben her gün okuldan acaba bugün evde kim kime bağıracak diye geliyorum. Benim de mutlu bir ailede yaşamaya hakkım var, tamam mı? Kavga etmeye ayırdığınız enerjinin şu kadarını mutlu olmaya harcayın. Yeter.
Bana mı baktın?
Uyuyor musun diye baktım da iyi geceler diyecektim sana.
Ya ben hep burada uyuyorum ya. Ben de geldim az önce. İyi geceler dileyecektim. Baktım kapın kapalı. Dedim üstünü değiştiriyor herhalde, rahatsızlık vermeyeyim.
İyi o zaman. İyi geceler.
Gergin misin sen biraz?
Yo, değilim.
E niye böyle tuhaf davranıyorsun o zaman?
Nasıl yani? Nasıl tuhaf?
Kaçıyorsun benden.
Kaçmıyorum. Çekiniyorum.
E çekiniyorsan ben bu gece misafir odasında uyuyayım o zaman.
Niye?
E canım sen rahat edemeyince ben de kendimi kötü hissediyorum. Çok normal değil mi?
Sen bana kendimi kötü hissettirecek bir şey yapmadın ki. Tamam bak Ferit, ben hayatımda ilk kez biriyle... Şu an saçmaladım gerçekten. Böyle bir şey söylenir mi ya?
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen? Ayşe, hadi derin bir nefes al.
Hı.
E versene.
Hadi sen git yat artık.
Tamam, iyi geceler.
Dur gitme. Kal biraz daha.
Kalmayayım değişik kız, kalmayayım. Çok değişiksin.
Biliyorum. Ama sen de çok şeysin.
Hı, neyi?
Şey işte. <laughs> Şeyi bilmiyorum. Aklıma şu an bir şey gelmiyor.
Ben uyuyorum o zaman. İyi geceler.
İyi geceler. Neyim bilmek istiyorum.
Kapatıyoruz anne.
Yok, siz kapatmıyorsunuz. Ben burayı kapatıyorum.
Annem, hadi kapatıyorlarmış güzel kızım. Hadi gidelim anneciğim. Hadi yavrum benim.
Sen nereden çıktın ya? <laughs> Niye benim peşimde dolaşıyorsun? Git evine yatıyor.
Yavrum.
Bırak.
Kızım ne olur yavrum. Yavrum ne olur yüzüme bak anne. Annem. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Annem yüreğim acıyor ne olur. Yüreğim sıkışıyor ne olur annem. Eve gidelim, evde konuşalım güzel kızım. Hadi anne.
Anne.
Annem.
Ferit o kıza aşık olmuş. Aşık olmuş anne.
Annem. Güzel kızım. Oğlum.
Kalp Yarası ATV'de.